Persona non grata ilan edilmesine karşı ürperdiler. Öyle bir kesim oldu AKP'nin içinde. Muhalefet çok sevindi. Şimdi tarafsız analiz yapıyoruz. Muhalefet çok sevindi. Yaşasın dedi. Yaşasın bu sefer.
Kriz geliyor.
Ha?
Kriz geliyor.
Yaşasın, kriz geliyor. Bu sefer Erdoğan gidiyor. Bunun arkasında gelir. Biden bize verdiği sözü tutuyor. İşte kendisini gösterdi. Amerika'dan diğer 9 ülkeyi de yanına alarak organize bir şekilde açıklamasını yaptırdı. Yaşasın dedi. Şimdi 10 büyükelçinin, böyle, hani cümleyi kısa tutmak için 10 büyükelçi diyorum. Büyükelçilik demek lazım ya da 10 devlet demek lazım ama alışıldığı için 10 büyükelçi diyelim. 10 büyükelçinin yaptığı açıklamanın ülkede organize bir çalışma sonucu yaptığı açıklamanın yarattığı kriz ortamından 2 gün sonra mı? Unutulan bir noktayı söyleyeceğim. Abdullah Gül Finlandiya Büyükelçisiyle gizli bir görüşme yaptı.
Fotoğraf verdi.
Niye gizli? Abdullah Gül diyebilir ki.
Hulki Bey Sözcü'ye de demeç verdi. Abdullah Gül Sözcü gazetesine demeç verdi. Dedi ki bu dostane bir uyarıdır. Öyle kıyamet koparmaya gerek yok.
Ama çıktıktan sonra açıklama galiba. Değil mi? Büyükelçiyle görüşmesi çıktıktan sonra.
Daha sonra bir gazeteci telefonla arıyor. Ne düşünüyorsunuz diyor.
Tamam. Yani niye gizli diyorum şunun için. Abdullah Gül eski 11. Cumhurbaşkanı olarak bu görüşmeye medyayı çağırarak, medyaya fotoğraf vererek medya önünde yapmadı bunu. Finlandiya Büyükelçisi orada çekilen fotoğrafı kendisi yayınladıktan sonra ortaya çıktı. Onun için gizli diyorum. Sonra işte bir gazetecinin Abdullah Gül'den demeç alması, Büyükelçinin bunu açıklaması üzerine oldu.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Abdullah Gül ne dedi? Büyükelçiler özür dilemeden daha, Abdullah Gül'ün açıklamasından kısa bir şey okuyacağım. Büyükelçiler daha açıklamadan, ne olacağı belli olmadan, kriz ortamı yaşanırken, herkes diken üstündeyken dedi ki, yapılan kabul edilemez diyor Abdullah Gül. Yani büyükelçilerinki kabul edilemez. Ancak diyor, neymiş bakalım ancak. Dışişleri zaten çağırıp gerekli mesajları vermiş. Abdullah Gül, hani Cumhurbaşkanı olursunuz da Dışişleri Bakanı olmak da çok önemli. Protokolü, dış protokolü bilirsiniz. Bunu bilen bir kişi. Dışişleri zaten çağırıp gerekli mesajları vermiş. Adı üzerinde elçiye zeval olmaz. Artık bu konuyu çok daha büyük krizlere dönüştürmek ülkenin çıkarına değil. Yani demek istiyor ki Türkçesi, Erdoğan sesini çıkarma, sessiz kal, sen istenmeyen kişi ilan edeceğim dediğin zaman ve bunu yaparsan, daha Erdoğan ne yapacağını söylememiş, Bakanlar Kurulu toplanmamış. Sen bu istenmeyen kişi ilan ettiklerini sınır dışı edersen 1, 2, 3 veya 10'unu büyük kriz çıkar. Ne diyor? Artık bu konuyu çok daha büyük krizlere dönüştürmek ülkenin çıkarına değil.
Başka krizlerin önünü açar. Nasıl bakın muhalefetle aynı şey. Yani sen bunu yaparsan arkadan geliyor başka krizler diyor. Muhalefet de bunu bekliyor.
Evet.
Ya kardeşim affedersiniz, çok affedersiniz de sizin iktidarınız kimin olursa olsun, şimdi iktidar olmak isteyen Millet İttifakı ya, Akşener ve Kılıçdaroğlu ve HDP ya, bakanlık falan da istiyor. Kardeşim sizin iktidarınız birey olarak, bir insan olarak sizin iktidarınız bu vatandan daha mı önemli ya? Ya bu vatandan daha mı önemli? Siz iktidar olsanız ne vereceksiniz bu ülkeye? Siz krizlerden beslenecek iseniz iktidar olduğunuz zaman biz krizlerden çıkamayız. Eğer siz iktidar olduğunuz zaman Türkiye'de kriz olmaz ise bu ne demektir biliyor musunuz? Yabancıların her dediğini yapıyorsunuz ve yabancılar bu yüzden sizden memnun ve o yüzden kriz çıkarmıyor demektir. Ya Atatürk böyle bir şey kabul etmiyor. Atatürk'ün partisi değil, Atatürk'ün kurduğu partidir CHP dediğim zaman bunu kastediyorum. Atatürk'ün partisi Atatürkçü mü bilemeyiz diyor Masum Bey. Öyle bir biliriz ki o zaman bilimi de inkar edelim biz. Bilmenin yolları var. Bu kadar ayrıntıya girmeyelim. Epistemoloji diye bir bilim var. Bilginin yolu, bilgiyi nasıl ediniriz? Edindiğimiz bilgi doğru mudur? Bunun kanıtı nedir? Böyle bir bilim var. Öyle işletmecilik okumakla epistemoloji bilinmiyor. Ayrıca ben de işletmecilik okudum. Üstünü okudum ama işletmecilik bilen öyle lider olur falan öyle bir görüş yok. Ben olsa ben de olurdum lider. Benim de aklım çalışıyor. Ben de işletme master'ı yaptım ta 1988'de. Öyle işletmeci uzman olursanız liderlik falan o başka bir şey. Şirkette yönetici olabilirsiniz. Devletteki liderlik, devlet yönetmek bambaşka bir şey. Atatürk işletmecilik mi okumuştu? İşletmecilik master'ı ve doktorası mı yapmıştı Atatürk? Dünyanın gördüğü en büyük liderdi Atatürk. Şimdi onu da bir kere meslek narsizmini bir tarafa atalım. Buna meslek narsizmi diyoruz. Efendim ben gazeteciyim, en iyi ben bilirim. Ben işletmeciyim, ben liderim. Bu gibi laflar meslek narsizmidir. Politikacıyım, başbakanım, en iyi ben bilirim. Ben genel başkanım, benim dediğim olacak. Bu narsizmdir, meslek narsizmidir. Bunları bir kere çöpe atalım. Gerçeklere bakalım. Şimdi Abdullah Gül ne diyor? Başka krizlerin önünü açar. Bu işi Dışişleri Bakanlığı'na bırakmak, yeni problemleri ortaya çıkarmamak, çıkışı olmayan noktalara götürmemek lazım. İlk bakışta normal geliyor. Ama uzlaşmacı ve teslimiyetçi bir zihniyet.
İkinci kelime.
Abdullah Gül İngiliz zırhlısı içinde İstanbul'a gelen, Dolmabahçe önünde demirleyen, kusura bakmasın, kızmasın bana, ben Abdullah Gül'ün şahsi düşmanı değilim. Aramızda bir kavga dövüş yok. Olamaz. Olsa zaten o konuda yorum yapmam ben. Tarafsızlığımı koruyamam diye. Şimdi İstanbul'a gelen bizim 1919'da yaşadığımız işgal travmasını tekrar canlandıran biçimde İngiliz savaş gemisi geldi. İçinde İngiltere kraliçesi var. Abdullah Gül o tarihte Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Gitti boynunu uzattı, eğdi ve kraliçe İngiliz toprağı sayılan İngiliz savaş gemisinde Abdullah Gül'ün boynuna işte İngilizlerin neyse adı nişanını, madalyasını taktı.
Nişan.
Şimdi bu kişi diyor ki biz sessiz kalalım. Evet kardeşim, kavga etmeyelim. Demin Masum Bey'e sordum. Eğer Cumhurbaşkanı sözü yerde kaldıysa şu anda ne yapalım dedim. Yani kavga mı edelim? Hepsini dışarı mı atalım? Savaş mı çıkaralım? Hayır, böyle bir şey istemiyoruz. Ama onurlu ve dik duruş. Bazı yabancı diplomatların attığı tweetler var. Mesela bir tanesi diyor ki, Türkçesini okuyayım. Sınır dışı etmekle tehdit edilen büyükelçiler artık Türkiye'nin iç işlerine karışmayacaklarını beyan ediyorlar. Dünya baş aşağı döndü diyor.
Katy
Diz
Çok güzel söylüyorsunuz.
Perry'nin
çöktüklerini söylemiyor mu? Çok önemli birisi bu.
Artık diyor. Bugüne kadar karıştılar demektir.
Adını söylemeyeceğim. Diyor ki dünya baş aşağı döndü diyor. Peki Erdoğan, şimdi pardon Abdullah Gül bu açıklamaları yaptı ama Erdoğan şimdi Muharrem İnce'nin moda deyimiyle söyleyelim, adam kazandı.
sık sık ismini duydum.
Adam kazandı büyükelçilere karşı. Adam kim? Cumhurbaşkanı atarım dedi, dik durdu. Atsaydı evet büyük kriz çıkardı. Büyük kriz çıkması Türkiye'nin ulusal egemenliğinden daha önemli bir şey değil. Krizi çıkaran ben değilim.
Bravo.
Tokat atan, uluslararası tacizde bulunan, uluslararası tecavüzde bulunan sensin. Benim sana karşı direnme hakkım var mı? Var. Bu hakkı nereden alıyorum? Anayasamdan alıyorum. Bu hakkı Atatürk ilkelerinden alıyorum. Atatürk'ün tam bağımsızlık ilkesinden alıyorum. Erdoğan Atatürkçü olmayabilir ama yaptığı eylem, yaptığı davranış Atatürkçülüğe uygun bir davranış. Dik durdu. Yani sen bana tacizde bulunacaksın, sen benim iç işlerime karışacaksın, efendim kriz çıkar diye ben sesimi çıkarmayacağım. Peki kriz çıkarmadan bunu başarabiliyorsan çok daha büyük başarı. Nitekim öyle oldu. Kriz çıkarmadan geri adım attılar. Biz buna evet deseydik, yani seni sınır istenmeyen kişiler ilan ederim, atarım demeseydik, bunlar arkadan başka şeyler isteyeceklerdi.